Furkan Gaming ekranlarına hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Furkan, bugün sizlerle Skywars oynuyoruz. Bu arada texture pack yüzünden camlar çok gözükmüyor. Evet, neyse biz devam edelim. İlk başta dedim ne oldu lan birden oyun değişti falan filan, öyle işte düşünce. Şimdi çık yukarı. Gel seni. Tamam. Şimdi arkadaşlar bu yeni serimiz Skywars hayırlı olsun. Bundan sonra Skywars videoları falan çekeceğim. Yani Skywars videoları, yani video çekmekten gurur duyarım. Ben yani kısacası yani videolarımla tanıtım yapmak vesaire, yani öyle şeyler, tanıtım videoları vesaire. Yani ben YouTube'a video atmaktan gurur duyarım. RGG Furkan diye bir kanalım vardı. Onu kapatacağım. Neden kapatacağım onları da önde söyleyeyim size. Kapatmamın sebebi arkadaşlar yeni kanalım açtığım için. O yüzden ben de o kanalı kapatmak zorunda kaldım. Ama kapatmam ihtimalen. Neden kapatmam onu da söyleyeyim sizlere. Neden kapatmam? Yani kapatmam, yani kısacası kapatmam. O kadar uğraştım. 1057 abone var şu an onda da. İnşallah daha da başarılarımın devamı gelir. Bu kanalımda da videolar çekeceğim. Yani daha da güzel, daha da değişik, daha da yani güzel videolar çekeceğim. Yani siz abone oldukça, like attıkça, yorum attıkça vesaire ben de YouTube'uma yeni videolar falan atacağım. Adamda Diamond Sword var. Şu an o adamı öldürmemiz lazım. Bu arada suskunluk yaşadım az önce. Kendimi videoda değil başka bir yerde sandım. Evet. Hayır lan, vur lan. Evet. Aldık. Sonunda. Üf. Evet. İkinci kişiyi aldık. Pro. Düşüyordum.
Tek bir kişi kaldı. O da nerede şimdi? Aha orada. Düşme, sana muhtacım. Çekilin lan siz önümden. Orada adam bekliyor bizi. Evet. Adam değilsin. Bu eli gigilersem çok güzel olacak. İnşallah da gigilerim. Yani Gigi kazanırım inşallah. Yani Gigi kazanmak demek. Yani biz o adama doğru yaklaşırken heyecanlandık. Yani heyecanlıyım şu an. Çok heyecanlıyım. O adamın nereye gittiği şu an belli de değil. Evet, adam bizi orada bekliyor. Beklesin. Biz de hani yanına gideriz. <laughs> Nasıl olsa kar topu var şu an elimizde. Korktu lan adam. Geber. O bir şey bile olmadı lan adama. Yani o kadar. Yani saçma. Gel gel. Lan gelsene. Evet, GG oyunu kazandık arkadaşlar. Evet. İlk çektiğim videoda ilk GG'mizi de yapmış olduk. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. İyi oyunlar, iyi günler, abone olmayı unutmayın.